Herkese merhaba. Yeni ürünlerle makyajı çok sevdiniz. İşte budur Merve, böyle beraber yeni ürünleri keşfetmek harika oluyor dediniz. Ben de düşündüm ki yine böyle bir kutu dolusu hiç açılmamış benim de merak ettiğim yeni ürünleri siz seçin. Oylamayla ki seçtiniz. Sizin seçtiğiniz ürünleri burada ilk kez ambalajlarını açarak beraber deneyelim. Öncelikle bakalım baz olarak neyi önermiştim size. İki tane alternatif vardı. Bir tanesi NYX'in Pore Filler'ıydı. Diğeri de L'Oreal'in Infallible Pore Refining Primer'ıydı. Siz bunu seçtiniz. Hatta oylamanın oranı da söyleyeyim. Hepsini zaten ekrana gerçi koyacağım. Çok keyifliydi bu arada benim için de. %51 ile çok az, %49 NYX kalmış, %51 ile L'Oreal seçilmiş. Bakalım gerçekten güzel miymiş bazı. Kokusuna kadar her şeyi söyleyeceğim. Biraz böyle hafif boya gibi kokuyor. Yüzünüzün her yerine de yaymak bir alternatif ama ben daha çok böyle özellikle T bölgesinde gözeneklerin en açık olduğu yere sürmeyi tercih ediyorum ama yanaklarınızda da sürebilirsiniz tabii ki. İlk izlenimim çok ince bir gözenek kapatıcı baz. Eğer fondötenin de yapısını bozmadan tüm gün boyunca cildimde kalmasını sağlarsa benden tam not alacak. Genelde böyle gözenek kapatıcı bazlar çok kalın oluyorlar. Daha önce söylemiştim. Benefit'in Professional'ı gibi. Onları çok sevmiyorum ben. Çok silikonlu oluyor. Bu çok ince. Hemen cildimde gördüğünüz gibi yayıldı. Bir tek fondötende aslında hiç kullanmadığım değil. Bunu daha önce kullanmıştık ve de beğenmiştik. Yine yeni ürünleri deniyorum makyajında kullanmıştık. Ben alternatif olarak size Maybelline'in Super Stay 24 saat kalıcı Full Coverage fondötenini önermiştim. Ama siz yine de bunu seçtiniz. Ben beğendim bu fondöteni. Sürmesi çok kolay. Böyle yağ gibi bir yapısı var. Pratik olması da güzel. Aktı, koktu, döküldü bilmem ne derdiniz de yok. Nereye koyduk? Ha. Yani diğerine göre çok kapatıcı değil. Bu arada kapatıcı bir fondöten. Ama Maybelline'in o full coverage fondöteni buna göre tabii daha yoğun bir fondöten. Ben ciltteki hissiyatını da beğendim. Ağırlık yapmayışını. Yazın çünkü çoğumuz fondöten kullanmayı sevmiyor. Böyle hafif fondötenler günü kurtarıyor bence. Fondötenle ilgili hala aynı şeyi düşünüyorum. Gayet güzel, pırıl pırıl, cilde güzel oturan bir fondöten. Ciltte ağırlık yapmayan bir fondöten. Şimdi gelelim gözaltı kapatıcısına. NYX'in Gotcha kapatıcısıyla Fit Me'yi yarıştırdık ve <laughs> Fit Me galip geldi. Fit Me ile devam edelim.
Fit Me için de şöyle söyleyebilirim. Daha önce ben bunu Türkiye'ye gelmeden bir yurt dışı seyahatimde almıştım. Şu anda sürdüğüm 05 numarası. Orada 05'i mi 010'u mu diye düşünürken 05'i gözüme çok açık gelip 10'unu almıştım ve daha sonra onu da çok koyu gelmişti tabii ve kullanamamıştım. Bayağı turuncumsu, neredeyse corrector gibi duruyordu. İlk kez 05'ini kullanıyorum. Kapatıcılık anlamında çok yüksek bir beklentiniz olmasın. Böyle bir MAC'in Pro Long Wear kapatıcısı gibi ya da bir Tarte gibi, yine aynı örnekleri vereceğim çünkü en yüksek kapatıcılı gözaltı kapatıcıları onlar olduğu için. Onlar gibi değil. Ben mesela şu anda göz altındaki küçük yağ bezelerini görüyorum. Yani onlar da böyle diye böyle kapansın gibi bir isteğiniz varsa. Çok kapatıcı değil ama nemli. Nemli bir kapatıcı. Dolayısıyla gözaltı çizgilerinize girmeyecektir. Parlatıyor gözaltınızı. Şu an kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum. Yorgunluk izlerini siliyor ama çok yüksek kapatıcı değil. Ben zaten bu tarz kapatıcıları sevdiğim için şu an ilk izlenim olarak beğendim. Bakalım gün içindeki performans tabii nasıl olacak. Evet, pudra ile devam edelim. Burada da Maybelline Fit Me'nin pudrasıyla H&M'in transparan pudrasını koymuştum. Herkes yine Maybelline Fit Me'yi seçmiş. Sanırım değil aslında, bildiğim bir şey. Herkesin çok merak ettiği bir seri Maybelline Fit Me. İlk kez açıyorum ben de. 115 Ivory rengini kullanacağım. Böyle hafif gözümün üzerinden geçeceğim. Birazcık da göz altıma. Biraz çeşitlilik olması açısından da açıkçası farklı markaları koyayım dedim. İşte H&M'in kozmetiği gibi. Ama yine de sanırım en çok bildiğimiz markalar, daha çok bildiğimiz markalar, L'Oreal gibi, Maybelline gibi onlar merak ediliyor. Çok beyaz, çok transparan olmamasına rağmen cildimde ekstra bir renk yapmadı. Yani ekstra bir renk vermedi cildime. En hayal kırıklığına uğradığım diyeyim far kısmına geldik. Ya aslında çok belliydi. Tabii ki herkes The Balm'ın paletlerini çok merak ediyor. Nude Beach paleti. Ben de onun yanına dedim ki yine farklı bir marka olsun. Hep böyle Maybelline bilmem ne, The Balm, Maybelline, L'Oreal, The Balm arası gidiyoruz. Sleek koyayım. Muhteşem bir paletti Sleek. Gerçekten muhteşem bir paletti. İçerisinde böyle kremsi iki tane far da barındıran harika bir far paleti. Şu ikisini falan kullanmayı zaten yine düşünüyordum. Ama şaşırmadım. Yine size söyleyeceğim bak kaçla seçmişsiniz paleti. %30 Sleek almış, %70 The Balm almış. Herkes The Balm'ı merak ediyormuş. Madem öyle biz de The Balm'ı deneyelim o zaman. Şimdi paleti hiç dediğim gibi kullanmadım. İlk kez açıyorum. İlk gördüğümde mesela şunu düşündüm. Şu Brainiac rengi bana hiç gitmez.
Gözlerim mavi olduğu için bu tarz tonlar, böyle hafif kızılımsı kırmızıya kaçan tonlar gözlerim böyle çok ağlamış gibi gösteriyor. Şunlar zaten çok açık. Şimdi bunları ben sürsem göremeyeceksiniz. Şu ilk 3 ton. Brilliant, Buff ve Baby göremeyeceksiniz. Bright'ı beğendim. Fena değil ama yine buna çok benziyor ton olarak. Brave çok koyu. Brazen zaten birazcık dış köşeler ya da alt kirpik dibi için. Geriye ne kalıyor aslında? Yine Bold ve Breathtaking ve Bold tonları kalıyor. Yine kahve tonları kalıyor. Yani ben bu palette şu üçünü kullanırdım. Şu tarçın rengini de çok kullanmazdım. Bu üçünü kullanırdım. O yüzden şimdi de öyle yapacağım. Ama burada böyle bir geçiş rengi yapabileceğim bir renk yok. Bold çok koyu geleceği için. Brilliant'la şu açık tonla Bold'u karıştırıp kendime geçiş rengi yapacağım. Çünkü böyle yumuşak dursun istiyorum. Güzel de oluyor ikisini karıştırınca. Şimdi Build rengini alacağım. İkisini karıştırınca güzel oldu. Biraz turuncu bence yine geçiş rengi için. Yani göründüğünden bold rengi gözüktüğünden birazcık daha turuncu alt tonluymuş. Ama geçiş rengi olduğu için çok dert değil. Birazcık daha fazla beyazı arttırırsanız ten rengini, şuradaki brilliant, brilliant <laughs> rengini o zaman daha soft duruyor. Daha yumuşak duruyor. Şimdi gelelim Build rengine. Şöyle oturtma fırçasını alıp şimdi kuru sürüyorum. Ama inanılmaz ıslatmak istiyorum şu anda bu farı. Sanki ıslatınca daha güzel bir sonuç alacakmışım gibi hissediyorum renk olarak. Biraz fırçayı ıslatalım bakalım. Oy. Böyle bu hali de güzel ama ben ıslak merak ediyorum performansını. Güzel. Ben metalik farları ıslak seviyorum ya. Hem daha böyle göz kapağının o katlanmalarına girmiyor ve daha düz ve kusursuz duruyor ıslatınca. Kesinlikle çok daha yumuşak, krem farmış gibi duruyor. Kuru sürdüğüm zaman göz kapağımda çok fazla böyle kapattığımda boşluklar oluştuğu için o boşlukların içine giriyor. Böyle o görüntüyü ben çok sevmiyorum. Şimdi biraz Breathtaking rengini alalım. Breathtaking rengini şöyle biraz böyle fırçanın ucuyla dağıtıyorum. Her palet gibi tabii ki tozutuyor. Ama önemli olan pigmentasyonu. Yani baktığınızda Urban Decay'in o çok sevdiğimiz paletleri de tozutuyor.
MAC'te de çok sevdiğimiz farlar da tozutabiliyor. Yani tozutma benim için bir aslında şey değil. Pigmentasyonu iyi olduğu sürece, gün boyunca gözde kaldığı sürece olumsuz bir şey değil. Çok azıcık Brazen renginden alacağım. Bayağı yoğun gözüküyor. Onu da şöyle gözün dış köşelerine alacağım. Bazen böyle çok koyu bir far gözün dış köşesine koyduğunuz anda orası böyle simsiyah oluyor ve dağıtmak çok zor oluyor. O yüzden bence o anlamda pigmentasyonunun aşırı aşırı fazla olmaması da makyajı kolaylaştırıyor hemen bakın 5 dakikada. Böyle 3 renkli makyaj yapabilirsiniz. 5 dakika olmadı bile yani. Paleti kullanmak çok kolay gördüğünüz gibi. Hakikaten böyle <laughs> uğraşmadan, çok emek sarf etmeden hemen hızlı hızlı renkleri çok rahatlıkla birbirine karıştırabiliyorsunuz. Şimdi biraz alt kirpik dibine de sürelim. Hatta onun kendi fırçasını galiba kullanacağım. Şöyle alalım. Güzelmiş alt kirpik için fırçası. Önce bir Bold'dan biraz alıp şöyle. Oy, bu birazcık turuncu tabii kaçtı. Şimdi üstüne onun o koyu tonu süreceğim. Nerede de Bold turuncu demiştim ya, işte buradan görebilirsiniz. Biraz turuncu. Şimdi Breeze'den alalım en koyu ton. Aslında mesela o metalik tonları da böyle göz altınıza full uygulayarak çok güzel bir etki yaratabilirsiniz. Yine amalarım var benim ama ben göz altıma çok kalın far sürdüğüm zaman ve ışıltılı far sürdüğümde gözlerim çok yorgun gözüküyor ve çok şiş gözüküyor. O yüzden farkındaysanız ben sanki böyle kalem sürer gibi incecik sürüyorum ve parlak tonlardan kaçınıyorum. Eğer hani ya ben yapıyorum, benim niye böyle kötü duruyor, yorgun gözüküyor gözlerim diye düşünüyorsanız sizin de demek ki benim gibi bir göz yapınız olabilir. Birazcık daha aşağı bakan ve büyük olunca da göz altlarını güldüğünüzde de böyle şişen göz altlarınız varsa benim gibi ince sürün, kalem gibi. Çok yaymayın ve de parlak metalik tonlardan göz altında biraz uzak durun. Ten rengi göz kalemiyle devam ediyoruz. Maybelline Gigi Hadid mi dedim, pastel mi dedim? Maybelline Gigi Hadid seçtiniz. İyi ki onu seçtiniz. Ben de çok merak ediyordum çünkü. Gigi'nin bugüne kadar rujlarını kullandım. Çok güzel. Maybelline serisi Gigi Hadid. Bakalım göz kalemi nasılmış. Kalemi hiç boyamıyor. <laughs> Kalemi güzel boyamıyor çünkü elimde de göstereyim. Böyle çok şey değil. Işıltılı bir highlighter kalem gibi. Yani böyle mat bir ten rengi değil.
O yüzden çok opaklık beklememek lazımmış. Şimdi bu da beni yine şaşırtan şeylerden bir tanesiydi. Aslında bunu da bir kez kullanmıştım. Daha önceki yine yeni malzemeler, yeni makyaj ürünleriyle makyaj videomda. The Balm'ı kullanmıştım orada. Bu sefer The Balm ve L'Oreal Back to Bronze dedim. Back to Bronze'u seçtiniz. Demek ki bunu artık hani herkes kullanmaya başladı ve yorumlamaya başlayınca birazcık daha merakınız buna kaydı. Ben de bunu çok merak ediyorum. Açıyorum şu an ilk kez. Biraz rengi bana koyu gibi. <laughs> Baştan söyleyeyim. 02 Sun... Aa, bir kısmı kırıldı. Küçücük, minnacık üstten. Çok güzel. Şey gibi kokuyor. Hindistan cevizi gibi kokuyor. Biraz koyu gelebilir. Kendi fırçası da var aslında ama şununla sürelim. Biraz daha sonra dağıtalım. Düşündüğüm kadar da koyu değil yani. Gayet kullanılır. Dağıtınca güzel şekilde. Kesinlikle bunu seçtiğiniz için çok teşekkür ederim. <laughs> İnşallah bunu seçmezler, İnşallah The Balm'ı seçmezler diyordum. Çünkü daha önce denediğimde çok bayılmamıştım. Çamur gibi durmuştu ve dağılması çok zordu. Back to Bronze'u çok koyu zannediyordum. Renk olarak baktığımda ambalajında ve eyvah tamam bunu seçtiler ama bu da bana galiba koyu gelecek diye düşünürken hiç de düşündüğüm kadar koyu gelmedi. Kaşla devam edelim. Golden Rose'un Eyebrow Styling Kit'i mi yoksa Maybelline Brow Precious Micro Pencil mı dedim. Kalemi seçtiniz. Daha önce ben bu kalemi kullanmıştım bu arada. Fırçası mükemmel. Küçücük olduğuna bakmayın. Acayip güzel tarıyor kaşları. Çok güzel kaldırıyor. Sadece ucu keşke yan açılı olsaydı. Böyle dik kalemleri artık ben de kullanmıyorum. Ne var ki böyle kaş gibi çizmek için iyi bir fırsat olabilir. Kaş gibi çizerek kaşlarını dolduranlar için. Tekini doldurdum. Gayet de güzel doldurdu. Birazcık daha şöyle şuraları fırçayla dağıttığınız zaman kendi fırçasıyla çok daha doğal duruyor. Böyle kalemin başlangıç bölümleri hiç gözükmüyor. Gayet güzel bence. Dudak kalemiyle devam ediyorum. Maybelline'in Gigi Hadid'i mi yoksa NYX'in Retractable dudak kalemi mi dedim. Bunu seçtiniz. Şaşırdım. Bir öncekinde Maybelline Gigi Hadid çıkınca büyük ihtimalle bunda da onu seçersiniz diye düşünmüştüm. Çok az farkla da olsa NYX kazandı. Şimdilik dudak kalemi şöyle bir kalsın. Rujda The Balm mı yoksa NYX mi dedim. The Balm'ı seçtiniz. Bakalım nasıl. Yani çok ruj gibi dediği sanırım. Birazcık lip gloss gibi. Ama oldukça renk verecekmiş gibi duruyor. Evet.
Klasik The Balm'ın mentollü kokusu ve yapısından. Lip gloss deyince böyle genelde insan bir korkuyor. Eyvah böyle yapış yapış mı olacak diye. Hiç öyle değil. Bakın sıfır yapışma. Bence lip gloss değil yani bu, bildiğin çok güzel likit bir ruj gibi. Maskara seçiminizle beni birazcık üzdünüz açıkçası. <laughs> Çünkü The Balm'ın Scuba'sını denemek gerçekten çok istiyordum. The Balm Scuba mı yoksa L'Oreal Mega Volume Miss Baby Roll mu dedim. Siz bunu seçtiniz. Ben daha önce bu maskarayı denemiştim. Hatta Türkiye'ye gelmeden önce almıştım. Çok sert bulmuştum maskarayı. Ama yine de siz bunu istediğiniz için tabii ki bunu kullanacağız. Yapacak bir şey yok. Sertten kastım da hani kirpiklerinizle oynamaya olanak sağlamayan bir sertlikten bahsediyorum. Yani elinizi çabuk tutmanız lazım bu maskarayı sürerken. Katır kutur yapıyor kirpiklere. L'Oreal'in ve Maybelline'in sevdiğim çok çok daha güzel maskaraları var. Evet, allıkla devam ediyoruz. Şaşırtmayan bir sonuç. L'Oreal'in Life is a Peach'i mi dedim yoksa H&M'in Pure Radiance Powder Blusher Coral mı dedim. İkisi birbirine çok benziyordu aslında, göstereceğim. Renk olarak. İkisi de böyle süper canlı turuncular. Yaza en yakıştırdığım. Birazcık daha H&M'inki hafif bir tık daha böyle mercan tonuydu. Bunu seçtiniz. Çok güzel bir allık. Ben son zamanlarda zaten hep bunu kullanıyorum. O yüzden çok sevindim bunu seçmenize. Nefis şeftali kokan, çok güzel dağılan. Bronzer'ı da aynı şekilde çok güzel dağılıyor. Gayet tatlı, doğal ve güzel duruyor. Şimdi gelelim highlighter'a. Çok şaşırdım. Hep beni şaşırttınız yorum şeylerinizle, seçimlerinizle. Ben kesinlikle NYX'in Born to Glow'u yener bu yarışı diye düşünürken onu da hiç açmamıştım. Siz Sleek'in yine hiç açmadığım highlighting paletini seçtiniz. Açalım bakalım. Uuu, çok güzel, çok havalıymış ambalajı. Hologram. Ay inanılmaz. Hiç böyle olduğunu tahmin etmiyordum. 3 tanesi krem. Bakar mısınız? Yeşil, mavi ve beyaz pembe yansımalı. Alttaki toz pembe yansımalı, üstteki gold. Büyük ihtimalle onu yapacağız şu anda. Bu makyaja en çok bu gidecektir çünkü. Vay güzel. Aa, highlighter sevmeyen Merve'ye bile highlighter sevdireceksiniz artık en sonunda. Şöyle biraz kaş üstüne, oralarda seviyorum. Altını gerçek bir altın. Bunu daha önce keşfetseydim keşke altın videomda sürerdim. Altın rengi highlighter bulamamıştım biliyorsunuz. Altın gibi gözüküyordu hepsi ve sürdüğünüzde gümüşe dönüyordu. Bu bildiğiniz altın.
Tek dezavantajı ilk izlenim olarak hemen söyleyeceğim. Çok çabuk taşlaşıyor. Şu an biraz parmak sürttüm, biraz fırça sürttüm. Hemen taşlaştı. Gelmiyor fırçaya yani. <laughs> Gerçekten artık highlighter seven bir insan oldum. Bence çok başarılı. Sadece bu hani hologram renkler gün içinde çok kullanılır mı? Bu mavisi, yeşili ve yansımalı pembesi, onu bilemedim. Bir de taşlaşması çok hoşuma gitmedi ama fırçamdan da olabilir. Ama onun dışında altınsa altın. Gerçekten altın yansıma yaptı yani. O yüzden o şeyini çok beğendim. Evet, videonun sonuna geldik. Öncelikle hepinize çok teşekkür ederim. Sizlerin seçimleriyle daha önce hiç kullanmadığım ve artık günlük makyajımda severek kullanacağım bir sürü harika ürün keşfettim. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Açıkçası her kullandığım ürünü çok sevdim. İşte maskaradan emin değildim ama o bile hani makyajımı hiçbir şekilde berbat etmedi ve hani sert bir maskara olduğu için de günün sonuna kadar rahatlıkla günümü geçireceğim akmadan en azından. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizin en çok beğendiğiniz favori ürününüz hangisi oldu? Ben highlighter paletini ve far paletini çok beğendim. Ruj da hoşuma gitti açıkçası. Rengi de böyle hem kalıcılığı ve yapışkan olmaması da çok hoş. Sizin de favorilerinizi çok merak ediyorum. Tekrar çok teşekkür ederim seçimleriniz için. Eğer bu konsepti beğendiyseniz böyle yeni ürünlerle sürekli makyaj, sizlerin seçtikleri, benim keşfettiklerim, lütfen videonun altına yazın ki bundan sonraki yeni ürünlerle, hiç keşfedilmemiş ürünlerle neler yapacağımızı birlikte konuşalım. Kanalıma yeni geldiyseniz yeni videolarımdan ve canlı yayınlarımdan anında haberdar olabilmek için şuraya tıklayarak kanalıma abone olmayı ve zil işaretine basarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bu videomu beğendiyseniz ekranda paylaştığım diğer videolar da ilginizi çekebilir. Onları da izlerseniz çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.